Evet canlar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kan grupları. Kan grupları insanda A B sıfır sistemi olarak adlandırılır ve çok alellikle kalıtılır. Kan grubunun kalıtımdan sorumlu genlerin baskınlık durumuna baktığımızda ise A, B'ye eş baskındır, sıfıra ise baskındırlar. Veya büyük R, Rh faktörümüz yani küçük R'ye çekiniğine baskındır. Ya da M ve N birbirine eş baskındır. Tamam mıyız? Şimdi A B sıfır kan grubu sistemine baktığımızda gençler kan gruplarımız var. Ee, A kan grubu, B kan grubu, A B ve sıfır kan grubumuz var. Al yuvarına baktığımız zaman A kan grubunda A al yuvarı, B kan grubunda B, A B'de ikisi de var. Sıfırın al yuvarı yok. Ee, al yuvardaki antijen olayına baktığımızda ise antijen sizde var olan demek, tamam mıyız? O zaman sen A kan grubuysan A antijenin var. B kan grubuysan B antijenin var. A B kan grubuysan A ve B antijenin var. Yani ikisi de bulunacak. Ama sıfırın antijeni nedir gençler? Yoktur. Antikor ise yabancı maddedir. Tamam mıyız? Şimdi sen A kan grubusun ya. Senin yabancın kim? B. B kan grubu verirsen ölüm gözlenir. B kan grubu birey, A kan grubu onun antikoru yani yabancısı. A B kan grubunun ise antikoru yoktur. Sıfır kan grubunun ise antikoru A ve B'dir. Yani A ve B sıfır kan grubu için yabancıdır gençler. Tamam mıyız? Bunu bilelim. Şimdi kan gruplarının alyuvar zarındaki ne dedik? Antijen dedik. Antikor ise antijenlere karşı akyuvar tarafından üretilen kan plazmasında bulunan bir proteindir. Tamam mıyız? Bunu kim üretiyormuş gençler? Akyuvarlarınız. Yani antikor aslında bir nevi e, yabancıya karşı üretilen bir yapıdır. Tamam mıyız? Kan gruplarında oluşabilecek genotip çeşidini nasıl buluyorduk? Çok allellikle kalıtılıyordu ya bizim kan gruplarımız. N çarpı N artı bir bölü iki idi genotip formülümüz. Fenotipte zaten sayıyorduk. üç allel olduğu için de nedir? N'imiz üçtür. üçü koyarsak ne gelir? Önce parantez içi yapılır. dört, dört kere üç on iki, on iki bölü ikiden altı. Tamam. Kaç farklı allel var? A, B, sıfır, üç. Şimdi genotip çeşidi, fenotip çeşidi. Bak biraz önceki mevzu. Ee, N'in yerine ne yazacağım? üç yazacağım. E, fenotipte nasıl bulacağım? A ile B birbirine eş baskın. E, sıfıra da baskındırlar. O zaman saydım bir, iki, üç. Bir de eş baskınlık vardı. Artı birden dört farklı ne gelecek? Fenotip gelecek. Tamam. altı tane de bakın genotipim var. Şimdi fenotipe baktığımız zaman fenotip dış görüntü demek. Fizikten aklınıza gelsin. Tamam mıyız? Kan grubumuz bizim bunlar. Genotip ise canlının sahip olduğu genler olarak ifade edilir. Peki sen A kan grubusun. O zaman A, homozigot A'da olabilirsin. Heterozigot A'da olabilirsin. Yani A sıfır da A, A A da A. Tamam.
Fenotipin B ise, yani dışarıda gördüğüm kan grubun B, içinde neler var? Yani genotipin ne olabilir? Homozigot B'de olabilirsin, heterozigot B'de olabilirsin. A B kan grubuna sahipsen homozigot diye bir şey yok. İkisi de birbirinden farklı çünkü. O yüzden heterozigot olarak adlandırılır. Hem A var hem B var. Sıfır kan grubunda ise sıfır sıfır homozigottur gençler. Başka bir şey yazamazsınız. Eğer sen sıfır kan grubundaysan abi iki tane sıfır yazmak zorundasın. Bunun heterozigotu var mı? Yok tabii ki. Şimdi gelelim M N sistemine. M geni N genine gençler eş baskındır. Yani ikisi de hem fenotipte hem de genotipte etkisini gösterir. İnsanda M N kan grupları vardır. M N antijenlerine karşı antikor üretilmediğinden gençler bu sistem kan nakillerine de engel oluşturmaz. Adli tıp vakalarında bireylerin M N kan grupları dikkate alınır. Bunu da bilelim. <clears throat> Fenotip çeşidine baktığımız zaman bakın genotip, fenotip dış, fizik. M kan grubu nasıl M'sin abi? M M. N'sin nasıl N'sin? N N. M N kan grubunda ise genotipinde ikisi de bulunmak zorunda. Şimdi kan grubu tayinimiz. Aglütinasyon yani çökelme. Birbirine uyumlu antijen ya da antikorların bir araya gelmesiyle kan hücrelerinin kümeleşmesidir gençler. Birbirlerine uyumlu oldukları için kümeleşirler. Bir bireyden alınan kandan lamın üzerine üç damla damlatılır. Bu kan örnekleri de antijen A, anti B, anti D antikorları damlatıldığında çökelme durumuna bakılır. Hatta ben e, hatırlıyorum lisedeyken kan grubumu e, sağlık ocağında bir tane abla yani hemşire e, fayansın üstünde yapmıştı. Beyaz fayans, kocaman bir fayans kare. Üç damla damlatıyor işte hangisi çökelirse. Ki zaten üniversitede kendimiz de yapmıştık da. O da ayrı bir <laughs> mevzu tabii. E, kanda çökelme gençler o antijenin varlığını gösterir. Şimdi bakın şöyle bir e, kan grubu çökelmesi var. Bu arada taralı olanlar çökelme var. Olmayanlarda çökelme yok. Bakın bunu yazılıda hocanız sorar. Üniversite sınavında sorarlar. Hatta şöyle der. Buna anne der, şuna baba der, tamam mı? Yukarıda verilen anne babadan işte aşağıdaki hangi çocuklar olmaz ya da olur diye bir soru gelebilir. Buna dikkat edelim. Şimdi anti A serumu, anti B serumu, anti D damlatmışım. Hangisi çökeldiyse o kan grubundasın, tamam. Bakıyorum A çökmüş, B çökmemiş, D çökmemiş. O zaman bu ne? A eksi. Baktım abi. E, A çökmemiş, B çökmüş, D çökmemiş. O zaman bu ne? B eksi. Bakıyorum A çökmüş, B çökmüş, D çökmüş. A, B artı. Hiçbiri çökmemiş. sıfır eksi, negatif yani. Negatif pozitif diye okunur bu arada bu. Bakıyorum A çökmemiş, B çökme, çökmüş, D çökmüş. O zaman bu B pozitif.
Buna baktık. A çökmüş, B çökmemiş, D çökmüş. O zaman bu ne? A artı. Bakıyorum A çökmüş, B çökmüş, A B eksi. Tamam. Bu kesinlikle gelir gençler, burayı çok çok iyi anlayın. Abi hangisi çöktüyse bak yukarı. Hangisi çöktüyse antijen niye bu yukarıdakiler? Sende var demek zaten. A çöktüyse A antijenin, B çöktüyse B, D çöktüyse artısın, çökmediyse eksisin. Tamam, bu kadar. R H faktörüne bağlı kan uyuşmazlığım var. Buna biz eritroblastosis fetalis. Bak çok otantik bir ismi var. Çok harika bir isim. Şimdi bu R H dediğimiz olay gençler şunu bilin. İlk Rhesus maymunundan, maymununun kanından e, tavşana enjekte edildiğinde çökelme görülüyor. Yani ilk Rhesus maymununda ortaya çıkıyor aslında incelemeler. E, maymunun kanı incelendiğinde yeni bir proteine rastlanıyor. Buna da R H antijeni deniliyor. E, o yüzden R H işte. Kendi ismini vermişler maymunun. Peki R H sistemine baktığımız zaman okunması da böyle bu arada R H diye okunur. R H diye okunmaz. E, büyük R'miz küçük R'ye baskındır. Bak bu baskın, bu da çekinik. Çekinik harf zaten kendisini sadece homozigot durumda ifade ediyordu hatırlarsak. Fenotip, genotip ve alyuvarlarımdaki antijene bakacağım şimdi. Fenotip dış görüntü demek. Eğer sen pozitifsen, artıysan genotipin nedir abi? Homozigot ve heterozigot artısın. Büyük R büyük R de artı, büyük R küçük R de artı. Şimdi fenotipin eksi. Nasıl eksisin? Küçük R küçük R. Başka ihtimalin yok zaten. Alyuvar antijeni ise R H'ın var ama e, şeyin negatifin yok. Tamam. Şimdi annemiz R H eksi <clears throat> küçük r küçük r. Babamız ise artıymış. Homozigot veya heterozigot artı olabilir dedik. Fetüs ise artı olursa, fetüs artı olmuş. Anne eksi, bebek artı. Kan uyuşmazlığı görülür. Değil mi? Gebelik sırasında normalde annenin kanı ile bebeğin kanı birbirine karışmıyor. Hamilelik sürecinde ise anne ile bebeğin kanı karışacak oluyor gençler. Anne e, bebeğe karşı R H antikoru üretiyor. Bu antikorlar plasenta yoluyla bebeğe geçiyor ve bebeğin alyuvarların parçalanmasına sebep oluyor. Yani bir nevi bebeği eksediyor. Bebeğin ölümüne sebep oluyor. Yalnız bu ilk bebekte sıkıntı yok. Çünkü ilk bebekteki annenin ürettiği antikorlar yetmiyor bebeği öldürmeye, tamam mı? Yalnız anne ikinci bebekte, üçüncü bebekte, dördüncü bebekte bebek ölüyor. Neden ölüyor? Çünkü annenin antikorları artık bebeği öldürecek güçte. Yani bebek pozitifse. Ki bunun da gençler şeyi var tabii ki. İğneleri var. Şimdi siz evlenmeden önce resmi nikah kıymak için e, kan vermeniz lazım. Kanınızda her şey çıkar bakın. İşte AIDS'tir, hepatit B'dir e, ya da ne diyeyim e, türlü türlü hastalıklar, işte talasemi, e, bu şey hastalıklara da bakarlar, kalıtsal hastalıklara. E, bu arada S M A testlerini mutlaka yaptırın bakın evlenmeden önce, çok çok önemli.
E, sonrasında da yani tedavi masrafları çok pahalı. O yüzden en azından başlangıcından e, tedavisine bakılabilir çocuk olmadan önce. Neyse gelelim konumuza. E, diyor ki sizin kan uyuşmazlığınız var. E, o yüzden diyor birinci çocukta hani sıkıntı olmayabilir ama ikinci çocukta problem olacak. E, sizin iğne vurmanız lazım. İğne de şunu yapıyorlar gençler. Anne bebek gebeklik gebelik düşünüyor ya anne ki gebeklik yalnız. Anne bebek düşünüyor ya. Anneye antikorları yani bağışıklığı çökertici iğneler vuruyorlar. Anne bebeği mikrop saymıyor. Olay bu aslında. Eğer iğne vurulmazsa anne bütün bebekleri öldürecek işte ikinciden itibaren. Şimdi bakın annemiz eksi, babamız artı. Ama babam homozigot artı. Şimdi ben buna bunu döllersem bak büyük R küçük R büyük R küçük R büyük R küçük R büyük R küçük R. O zaman hepsi artı oldu. Abi yüzde yüz kan uyuşmazlığı olacak bebekle anne arasında. Ee, annem yine eksi. Babam bu sefer heterozigot. Çarpıyorum büyük R küçük R büyük R küçük R küçük R küçük R. Anne ile bebek arasında yüzde elli kan uyuşmazlığım var. yüzde elli kan uyuşmazlığımız gençler yok. Bakın anne ile bebek arasında yüzde elli kan uyuşmazlığı görülürken gençler yüzde elli ne olacak? Görünecek. Çünkü bakın annenin aynı kanından. E, gelelim soy ağacında kan uyuşmazlığı sorularımız nasıl gerçekleşiyor? Bakın annemiz eksi, babamız artı. Babam şu şekilde de artı olur değil mi? Normalde şu şekilde de olur. Ama bakıyorum ki eksi çocukları var. O zaman babamız heterozigot artıdır, tamam mı? Bu şekilde olduğu zaman eksi çocuğum var. Birinci çocuk küçük r küçük r. İkinci büyük R küçük r. Üçüncü büyük R küçük r. Dördüncü çocuk küçük r küçük r. Peki baktık. Birinci çocuk anne ile anne kan grubunu e, taşıdığı için bir sıkıntı yok. İkinci çocuğa bakıyorum. Yine annenin kan grubundan farklı. Ama burada bakın anne bunu antikor olarak yani mikrop olarak kabul etmesi için ürettiği antikorlar yetmiyor. Tamam mı? Bunda bir sıkıntı yok. Çocuk yaşıyor. Ama üçüncü çocukta bakın üçüncü kardeş dünyaya gelmiş. Burada ise yine artı. Bu sefer çocuk ne oluyor gençler? Eksi oluyor. Çünkü buradaki üretilen antikorlar bu çocuğun ölümüne sebep oluyor. Dördüncü çocukta baktık yine eksi, herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Yani e, bu eritrosu, eritroblastosis fetalis dediğimiz yani kan uyuşmazlığı birinci pozitif çocukta sıkıntı yapmaz. İkinci pozitif çocukta sıkıntı yapıyor ya da üçüncüsü de pozitif olursa onda ya da dördüncüsü de pozitif olursa onda, tamam mı? Yani olay şu: bir kere pozitiflikten sonra gelen e, pozitif çocuklarda kan uyuşmazlığı gözlenecek anne ile arasında ve ölüm gözlenecek. <clears throat> Şimdi bir soy ağacımız var.
Bakın soy ağacında diyor ki hangi iki kişi arasında kan bağı yani akrabalık yoktur diyor. Aslında bakın böyle sorularda yani çözmeden bile yapabilirsiniz. Bak şu gelin, ay damat. E bu da gelin. Gelinle damatın kan grupları yani bağlantı var mı? Kan bağı var mı? Yok. Ama bakın on, on bir buranın torunu. dört buranın torunu, zaten şurada çocukları. Tamam. O yüzden burayla yani üç ile sekiz arasında herhangi bir kan bağı bulunmaz. Ha bak kan gruplarına baktığımız zaman mesela bunların bir ile ikinin sıfır çocukları olmuş, tamam mı? Biri A'ymış, biri B'ymiş. O zaman birine sıfır, birine de sıfır koyacağım yukarıya. Artı eksiymiş, tamam mı? Ama anne baba artı. Nasıl artı? Heterozigot. Bakın bu şekilde. Şimdi bu çocuk da eksi ama B. Nasıl B? B B olamaz bakın. Çünkü B'yi baba, bak annenden almışsın ama babada B yok. O zaman bu da B sıfır. Ee, küçük R küçük R. Şimdi çocuk A artıymış. Bak, A tamam, yanında ne var? sıfır var. Anneden sıfır alacak. B'yi alamaz çünkü. Büyük R küçük R de olabilir. Ha, evet kesinlikle böyle çünkü annemiz eksi. O zaman babamız ne abi? A, A, A da olabilir. A sıfır da olabilir. Bilmiyoruz, tamam mı? Ya da bakın burası sıfır sıfırmış. E, sıfır sıfır küçük R küçük R. Yukarı çıktığımız zaman bir sıfır burada var, bir küçük R burada var, bir sıfır burada var, bir küçük R burada var. Tamam, kan grubunda buna bakılıyor zaten. Böyle çözülüyor. Ama akrabalık olmadı. Akrabalık yok dediği için. Akrabalık olmayan kim? üç damat, sekiz gelin. Sizin akrabanız değildir abi. Tamam. Zorunlu akrabalık diyebiliriz. Şimdi geldim çökelme oranları olayına. Yani bir bireyden alınan kan farklı canlılardan alınan kan ile karıştırıldığında gençler çökelme oranlarına göre akrabalık dereceleri kıyaslanır. Peki nasıl? Elimde bir X canlısı var. Y, Z, T canlılarına gençler e, damlatılmış kan örnekleri akrabalık derecesine bakacağım. Yani çökelme oranlarına bakıyoruz önce. Y ile yüzde kırk çökelmiş, Z ile yüzde iki, T ile yüzde doksan çökelmiş, tamam mıyız? O halde en az çökelen senin en yakın akrabandır. Ay, en yakın akrabandır, doğru. Neden? Çünkü sana çok benziyordur ki az çökelme olmuş. Hücreler birbirine çok benziyor bakın. Ya da kan grupları, <clears throat> kandaki özellikler, antikorlar birbirlerine benzediği için çökelmez. O zaman X'in en yakın akrabası kim? Önce Z. Sonra kim abi? Y. Sonra kim? T. En uzak akrabamız T. Ola ki X koyun olsun, tamam mı? Z keçi. Ee, sonra Y inek, T de tavşan. Böyle bir soru karşınıza gelebilir.
Şimdi bakın diyor ki B kan gruplu bir anne ile A B kan gruplu bir babanın çocuklarının genotipleri hangilerine sahip olabilir diyor. Şimdi ben bir kalem alayım önce. Şimdi bakın B kan gruplu, A B kan gruplu. Şimdi A B kan grupluymuş babamız, annemiz de B. Şimdi B B de olabilirsin, B sıfır da olabilirsin değil mi? Çaprazladığımız zaman A B, B B ya da A sıfır ve B sıfır olur mu? Olur. Peki bu çocuklardan bak A B oldu. A A olabilir mi? Olamaz çünkü annemde yok. Gitti. A sıfır olabilir mi? Olabilir. sıfır sıfır olabilir mi? Olamaz. Tamam. Olabilir dediği için o zaman cevabımız ne? bir ve üç. Şimdi geldik diğer soruya. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Diyor ki A pozitif bir bayanla B pozitif bir erkek evlenmişler. sıfır eksi çocukları olmuş ve ikinci çocukların A B pozitif olma ihtimali kaçtır diyor. Şimdi bunu çaprazlayalım. A'ymış annemiz, e, babamız B e, ve R H faktörü açısından büyük R küçük R'li çünkü sıfır çocuk olmuş ya. O zaman sıfır çocuk olduğu için A sıfır B sıfır. Şimdi önce e, kan faktörünü çaprazlıyorum. A B, A sıfır, A B, B sıfır. R H faktörüne baktığımız zaman büyük R, büyük R, büyük R, küçük R, büyük R, küçük R, küçük R, küçük R. Şimdi çocuğum ne olacakmış benim gençler? sıfır eksi olacakmış. sıfır eksi olması için bak sıfır, ay, birinci çocuk öyleymiş. He, tamam. Birinci çocuk sıfır eksi. İkinci çocuğum ne? A B olacak. A B olma ihtimali kaç buradan? iki bölü dört. Artı olma ihtimali kaç? üç bölü dört. Sadeleştirelim abi. Burası kaç? bir bölü iki. Çarptığımız zaman ne gelir? üç bölü sekiz. Çünkü cinsiyet sormamış. Ha bu arada bir de cevap üç bölü sekiz ama bir bölü iki. Eğer sana dese ki e, kız olma ihtimali kaçtır ya da erkek olma ihtimali kaçtır derse e, artı bir de bir bölü iki ile çarpmamız gerekecek. Tamam mıyız bulduğumuz sonucu? Şimdi diyor ki <clears throat> A B sıfır sistemi, R H sistemi, M N sistemine bakıldığı zaman diyor bir bireyin sahip olabileceği genotip ve fenotip çeşidi sayısı hangisinde doğru verilmiştir? Bunu ben size tüyo vereyim, siz çözün. Fenotip kaç tane görüntü fizikten gelsin aklınıza. Mesela A B kan grubunda ne vardı? A vardı, B vardı, değil mi? A B ve sıfır kan grubu. R H faktöründe e, büyük R e, fenotip diyor bakın. Büyük R büyük R artı küçük r küçük r de eksi. M N kan grubu sisteminde ne vardı gençler?
E, M M veya N N. Tamam. Bu fenotip oranını böyle bulacaktık. Sayacaksınız tek tek. Ve birbiriyle çarpacaksınız bu arada. Genotip çeşidi de N çarpı N artı dur olmadı. N çarpı N artı bir bölü iki. Formülüm bu. N'de kaç farklı alel varsa, yani buralardan kaç alel geliyorsa bunları ne yapacağım? N yerine yazıp çarpacağım. Bakın burada da biraz önceki anlattığım soru var. Bunu da siz çözün yine. A, B, B, B sıfır diyor. Genotipli iki birey evlenmiş. A B kan grubu pozitif. Kız çocukları. Burada da bulduğun sonucu bir bölü iki ile çarpman lazım. Yine kan gruplarım var. Hangisinde Rh faktörüne bağlı kan uyuşmazlığı görülür? Bunu hemen hızlıca çözeyim size. Kan uyuşmazlığı deyince neydi? Annen eksi olacak abi. Baban artı. Annenin eksi oldukları kim? Bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Bak anne bir C'de eksi, bir de E'de eksi. Ama C'nin babası da eksi. O zaman kan uyuşmazlığı görülmez. O zaman C'nin, e, E'nin bakıyorum E seçeneğinin. E, annem eksi, babam artı. O zaman E'de görülecek. Yani zor değil. E, kan doku nakillerinde gençler e, gerçekleştirilirken vericinin antijeni, alıcının da antikoruna dikkat edilir. Bugün şöyle bir sistem vardır, aklınızda bulunsun. Sıfır negatif, sıfır kendine verir, sıfır negatif, sıfır pozitife de verir. Yalnız sıfır pozitif sadece kendine verebiliyor. Yani sıfır açısından. Sıfır negatife kan veremez. Ama A'ya verir, B'ye verir, A B'ye verir, tamam. Yani sıfırlar, yukarıdaki sıfırlar genel vericidir. Ee, bizim A B'miz ise genel alıcı olarak adlandırılır. Bunu da bilelim. Hatta bakın oklarımızı düzelteyim. Şöyle hemen yapayım. Şöyle olsun. Hı. Çünkü sıfır A'ya verdi, A B'ye verdi, B'ye verdi. E, sıfır ise kendi arasında sıfır negatif iki sıfıra da verir. Ama sıfır pozitif sadece kendine verebiliyor. Kendinize çok iyi bakın gençler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.